Orada halkla ilişkiler olarak işe başlamıştı. Bir hafta sonra bakmışlar, babası AK Parti'den belediye meclis üyesiymiş kızın. Beylikdüzü C H P'li bir belediyede normal şartları yerine getirmiş, işe başlamış. Babası herhangi bir yerde AK Partili meclis üyesi diye hemen başkan çağırıyor, derhal iş yerini terk et burayı diyor. Çık dışarı. Çıkardılar. Kızı işten attılar yani. Bunlar Müslümanlara da tahammülleri yok. Fakat Kandil gecesi diyor. Veya cuma günleri namaza geliyor ve namaza da gelmiyor da namaz bittikten sonra uğruyor yanındakilerle. Nasılsınız efendim hacı abilerim bilme el sıkıyor, bir şeyler yapıyor filan. E bu neyin nesi? Mert değil, dürüst değil. Yani ben haktan yanayım, ben Müslümanlardan yanayım demiyor. Başörtülü kızlar üniversite kapısında coplanırken bunlardan ses yok. Efendim Müslümanlar mahkemelerde süründürülürken bunlardan ses yok. E oy alacakları zaman girerler camiye iki Yasin okurlar. Efendim birisi der, ablam bunun yüzünde Rabbi yesir görüyormuş der, bilmem ne der filan böyle şeylerle. Dolayısıyla Allah bizi bu tiplere karşı uyarıyor. Lütfen dikkatli olun diyor Allah. Olmazsa ne olur? Olmazsa eşek olana semer vuran çok bulunur derler, bir laf vardır ya. E o zaman adam semeri sırtına koyar, biner, ömür boyu onu taşırsın. Eşeklik yaparsın başkalarına. Allah da bize başkalarına eşeklik yapın demiyor. Siz gücü ele geçirin, barışı ve adaleti uygulayın diyor. Bana kulluk edin diyor Allah. Demek ki iki yüzlülere, müşriklere, sahtekarlara prim vermemek, dik durmak Allah'ın kulluğunun çok önemli bir parçası. Ben bu ayetlerden bunu anladım. Sormak istediğiniz, eklemek istediğiniz şeyler varsa buyurun. Yani her gün görüyoruz ki bunu. Kur'an bizim hayatımızın her alanını inşa ediyor. Hiçbir yeri boş bırakmıyor. Diyor ya Allah biz bunu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık diye. Her örnekten bir örnek verdik diye. Şimdi buradaki en önemli şeylerden birisi toplumsal olarak bir arada olup yeryüzüne barışı ve adaleti götürebilecek bir sistem kurmak. Mescid-i Haram'ı oluşturmak. E sen karşı tarafın münafıklarını tanıyamıyorsan, bunların münafıklığına ses çıkartmıyorsan, onlara destek veriyorsan, O zaman mümkün değil, sen böyle bir sistem kuramazsın. Kur'an'ın mesajı boşa gitmiş olur. E o zaman cenneti kazanamayız. Yani namaz kılmak kadar Allah'ın düşmanlarına karşı dik durmak da önemli. Sadece namaz kılmak iş bitmiyor. Öyle olsaydı İbrahim oğluna derdi ki, oğlum gel kıl beşini bir işini boş ver. Bak beni de öldürecekler. Sen de sesini çıkarma. Otlat hayvanlarını şurada burada. Çoluk çocuk torun derken öldür gidersin. Öbür tarafta da Allah bir şekilde seni cennetine atar. Öyle demiyor ama. Seni boğazladığımı görüyorum. Bir bak bakalım ne dersin diyor. Ve asla İslam'a düşman olan o toplumla sentez içerisine girmiyor. Kabul etmiyor onların biçimini. Allah ne dediyse öyle yapacağım diye direniyor. Ne zaman ömrünün sonuna kadar. Allah da bizden bunu istiyor. E şimdi biz bırak direnmeyi, bir de kalkıp bu soytarıları, bu iş bilmezleri başımıza getiriyoruz. Oy veriyorsun, destek veriyorsun. Her neyse yani. Peki arkadaşlar. Allah razı olsun. Yarın kaçta kaldık? Bir bakayım ben.
altmışa geldik hocam.
elli dört.
Evet. Yarın altmıştan devam ederiz inşallah. Peki. Allah razı olsun.
Allah razı
Hayırlı geceler.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Ali.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.